Abla şöyle Twitter'da, sosyal medyada düşerse atıyoruz. Yoksa biz
Bilal Avnan, Emrah'ın babası, Bingöl'den geldim. Ben oğlum için geldim. Emrah Avnan'ın. Ben HDP'de oğlum istiyor. HDP benim oğlum kaçırdı. PKK'ya Cizre'de, Şırnak'ta kaçırdı. Şırnak'ta kaçırdı. Ben gitti Şırnak'a. Bana dedi oğlun yok. Sonra Ankara'ya gitti. Bana bildirdi dedi 9 gün Cizre'de kaldı. Ondan sonra bana telefon, ben telefon açtı HDP binasına. Cizre HDP binası. Dedi oğlu sizin oğlum ben kaçırdım. Ben hiç 2015'e kadar hiçbir bilgi alamadım. Sonuna kadar. Benim oğlum gelmedi sonuna kadar. HDP'nin önünde bekliyor sonuna kadar.
6 yıldır biz haber almıyoruz. Bizim onu HDP götürmüş, PKK'ya vermiş. Askerlik için gitti, Sivas'ta acemi birliği yaptı. Oradan Elazığ'a geldi. 10 gün orada kaldı. Oradan Cizre'ye gitti. Biz gittik oraya. Cizre'nin içine kayboldu. Oradan hiçbir haber alamadık. Benim oğlum şimdi yesirdir. Onlar yesir almışlar. Oğlumuzu bize geri göndersinler. Yok, şehirlerin içinde yoktur. Allah analara babalara sabır versin, mekanı cennet olsun. Sonuna kadar. Oğlumuz gelmeyene kadar sonuna kadar biz burada devam ederiz.